Ben şimdi ne yapacağım?
Kahramanlarımız geçtiğimiz bölüm Ateş Salonu'nda ilk mağlubiyetini aldı. Kıran kırana geçen maçta Baboli'nin Typhlosion'ı Çükütay ve Magpie'yi yenerek maçın sonucunu belirledi. Ekibimiz bu savaş sonrası sinirleri gerildi. Çükütay Magpie'yi suçladı ve Magpie Tuğkan'a ve Çükütay'a saldırmaya başladı. Bakalım bu bölüm Magpie ekibimiz ile barışacak mı yoksa kendi yolunu mu seçecek, izleyip öğrenelim.
Magby!
Çükütay sakın düşündüğüm şeyi yapma.
Aynen öyle Çükütay, salon savaşı bu. Kazanmak da var, kaybetmek de.
Bu iş artık kan davasına döndü. Amına koyduğumuna gününü göstereceğim. Sakın işime karışmayın.
Çükütay.
Tuğkan işime karışma dedim. Gel bakalım Mekli, sana gram acımayacağım. Artistik yapıyordun ya. Yap bakalım şimdi.
Magby! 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 Magby!
Çükütay durun diyorum size, amınıza koyayım sizin. Durun artık.
Artık çok geç.
Mag! Magby! Magby!
Beni yenemezsin amına koydum reisi. Şimdi yerde kal göt.
Me- Magpie iyi misin?
İşte sen busun. Sürekli kaybetmeye mahkum biri. Bizim seviyemize hiçbir zaman gelemeyeceksin.
Yeter artık Çükütay. Magpie iyi misin dostum? Bu Pokemon kim?
Aha bizim Kubo'nun siktiği Blastoise bu.
Bu bir Blastoise.
Hehehe nasıl bildim ama.
Lan.
Abi Mac'de evrimleşiyor.
Magmar.
Ne olursan ol, istersen en son evrimine ulaş. Zayıf bir Pokemon olarak kalacaksın, ezik piç.
Çükütay dur artık. Magby, beni dinlemen gerek. Seni profesör bana ilk verdiğinde dünyanın en mutlu insanıydım. Seni özenle korudum, kolladım ve her zaman destek oldum. Güzel anılar biriktirdik. Evet, hassas ve narin bir yapın var ama hiçbir zaman pes etmedim, senden vazgeçmedim. Sadece, sadece savaşı kaybettiğim için sinirlendim. Tüm sorumluluk bana ait, bunu biliyorum. Senin bir suçun yok, kimsenin yok. Lütfen bunu artık bir son verelim ve gidelim.
Magmar.
Ne diyor Çükütay?
Artık o eski zayıf kişi değilim. Size ne kadar güçlü olduğumu göstereceğim diyor Puşt. More. Mag. Artık senin Pokemon'un değilim diyor.
Magmar.
Magmar. Magmar. Magmar. Magmar. Sana yenileceğimi düşünüyorsan rüyanda görürsün.
Magmar lütfen yeter bu kadar. Sen çok güçlüsün. Sadece adapte olamadım biliyorum. Her şeyi düzeltebiliriz.
Magmar dur artık, biz senin dostumuz.
Magmar.
F- Frokona.
Magmar.
Savaşmak istemiyorum Magmar.
Abi Magmar sana doğru geliyor abi.
Artık farkındasın değil mi Tuğkan? Bizim tanıdığımız Magby değil bu. Tamamen farklı biri.
Abi iyi misin abi? Magmar yeter bu kadar amcık.
Bir daha asla ama asla gözüme gözükme, tamam mı? Eğer karşıma çıkarsan bu senin sonun olur.
Abi Krakonov.
Tam zamanında aslan parçası. Eh.
Tuğkan abi, Çükütay, ne yapacağım ben, yardım edin. Kimse yok mu, yardım edin.
Magmar.
More. Gator.
Seni bu kadar dışladıkları yeter değil mi?
Magmar.
Onların büyük hayali turnuvayı kazanmak. Neden bana katılmıyorsun? Onların hayallerini bitirebiliriz.
Mag.
Pokemonlarımın ne kadar güçlü olduğunu biliyorsun. Tuğkan benim için kolay biri. Benimle birlikte içindeki o güçlü ateşi harlamalıyız.
Mag. More.
Zeki Pokemon'sun. Benimle birlikte Tuğkan'ı bitireceğiz. Ve bununla da yetinmeyip turnuvayı da kazanacağız. Magmar, buna hiç şüphen olmasın, tamam mı? <laughs>